Alican Bey, hangi şampuanı kullanıyorsunuz? Ya kafama göre şimdi mesela zeytinyağlı sabun kullanmaya başladım. Benim bu işlerde çok iyi değilim ya. Yani kozmetik malzemeleri herhalde şey yapamıyorum. Böyle çok istikrarlı değilim o işlerde. Düşün, şampuana kozmetik malzemesi diyen biriyim ben. Bildiğin Gibi Değil filmini ta geçen sene festivalde izlemiştim. Çok beğenmiştim. Tüm oyuncuların harika oynadığı bir filmdi. Vizyona girmesi neden bu kadar uzun sürdü? Neden bu kadar uzun sürdü? Çünkü festival yolculuğu devam etti filmin. Önce festivalde gösterildi. İşte şimdi 10 Ekim'de vizyona giriyor artık. Merhaba, en sevdiğiniz karakteriniz hangisi? Ben Şubat'ı sevmiştim açıkçası. Ben de Şubat gerçekten benim de en sevdiğim karakterlerden biri. Şimdi bu Bildiğin Gibi Değil'deki Yasin'i de çok seviyorum. Aslında Kıvancım filmindeki rolümü de çok severdim. Oradaki karakteri de severdim. Ama Şubat benim de yani ilk üçümde yer alır. Hani hepsi benim çocuklarım gibi diyeyim. Şey yapamıyorum, ayıramıyorum. Hoş geldiniz. Genelde oyuncular kendi işlerini pek eleştirmiyorlar. Acaba sizin en sevmediğiniz ve en sevdiğiniz işleriniz hangileri? Ben aksine çok eleştiririm kendi oynadığım işleri. En sevdiğim işlerim sanırım yani sinemada Küçük Şeyler ve Bildiğin Gibi Değil diyebilirim. Sevmediğim <laughs> işlerim çok ya. Yani çoğu işimi ben fazla da sevmem açıkçası. Ama böyle en sevmediğim deyip şimdi şey yapmayayım. En sevdiklerimi söyleyeyim. Kaçak oynayayım birazcık. Bir yönetmen bir oyuncuya role hazırlandıktan sonra setteyken ne gibi direktifler verir? Daha hızlı, daha yavaş gibi somut direktifler mi, yoksa daha endişeli, daha yorgun gibi soyut direktifler mi verir, yoksa her ikisinden de mi? Siz bir oyuncu olarak bir yönetmenden sette neler duymayı tercih edersiniz ve bugüne kadar duyduğunuz en absürt direktif neydi? Yani daha hızlı, daha yavaş gibi somut direktifler de verir. Daha endişeli, daha yorgun gibi soyut direktifler de verir. Bunların hepsini verir yönetmen. Ya da daha böyle görünsün der. Yani çok soyut ve somut direktifler verir açıkçası. Neleri duymayı tercih ederim? Hiç öyle bir tercihim yok. Bir özel bir beklentim yok yönetmenlerden. Bugüne kadar duyduğum en absürt teklif neydi? Ya oynadığım bir dizide çok atlamalı zıplamalı işler yapıyordum. Bir gün bir elektrik trafosunun tepesinden atlamıştım. Aşağıya da yatak üstüne yatak koyulmuştu. Saçma bir direktifti. Elektrik <laughs> trafosunun üstünden yatakların üstüne atlama talebi de saçmaydı. Ben de atladım. Gençlikte yaptık öyle saçma şeyler. Çünkü yani bu normalde kartonlarla yapılan bir şey. Ve onu tabii ki bu işin profesyoneli olan insanlar yapıyor. Sen yatağın üstüne atlarsan eğer 4 metreden 3 metreden her neyse hatırlamıyorum. Yatak seni tabii geri zıplatıyor. Hiçbir anlamı kalmıyor yani. Bir filmi iyi yapan şey sizin için ne? Tekrar tekrar izlediğiniz filmler var mı? Varsa hangileri ve neden tekrar tekrar izliyorsunuz? Deli misin sen? Ya şaka şaka, yani filmi senaryosu için mi, oyunculuklar için mi tekrar tekrar izlersiniz? Yani bir filmi iyi yapan şey tabii ki bütün unsurların bir kere bir ahenk içinde davranabilmesi aslında. Tekrar tekrar izlediğim filmler yok. Ben bir filmi öyle defaten izlediğimi hatırlamıyorum. Bazen Star Wars'u falan izlerim. Hani bir daha bir nostalji olsun diye de falan ama o kadar. Suskunlar Cebrail karakterinde kimden feyiz aldın hocam? O nasıl bir gerçekçilik? Oynadığın ve oynayarak keyif aldığın rol ya da roller hangileri? Kimseden feyiz almadım. O zaman yazan arkadaşlarımla böyle konuştuğumuz zaman ben böyle kötü adam karakterlerinin nasıl oynandığı, yorumlanma şeklinden çok mutlu değilim. Böyle Genelde bir tavır takınılıyor falan suratlara ve böyle yüzünden kötü adam akan falan böyle bir şeyler oynanıyor. Ben de hiç sevmem o şeyi. Birazcık daha alternatif bir versiyonda olabilir mi diye de konuşmuştuk. Onun üstüne o rolü biraz öyle değerlendirerek çıkartmıştım. Ama rolü kimseden feyz almadım açıkçası. Teşekkür ederim ama gerçekçi bulduğunuz için. Tiyatronun hala çok güçlü biçimde toplum üstünde Z kuşağı dahil etkisini sürdürmesini neye bağlarsınız? Neye bağlarım? Tabii ki sinemada da aslında yani iyi yapılırsa dizilerde de öyle de. Biz çok hayattan şeyler anlatıyoruz. Özellikle tiyatro ama tamamen bunun üstüne. Özellikle insanla ilgili çok fazla şey anlatıyorsun. İnsanın yönelimleriyle ilgili, arzularıyla ilgili, zaaflarıyla ilgili, sakat haliyle ilgili. Bir sürü şey anlatıyorsun ve tabii bu anlattığın insan aynı zamanda senin seyircin de bu insan bir yandan. Yani o kişiler gelip izliyor. O kişiler üretiyor, o kişiler yazıyor ve o kişiler izliyor. O yüzden bu ayna görevi görüyor olması tabii ki ve bunu çok fazlasıyla misyon edilmiş olması tiyatronun çok kıymetli. O yüzden de hala toplum içinde, toplum üstünde ciddi bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Alican Bey, öncelikle merhabalar. Merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. İyiyim, teşekkür ederim. Size birkaç sorum olacak. Teşekkür ederim cevabınız için şimdi. Ben teşekkür ederim. 1. Bir rol uğruna göze aldığınız tuhaf bir şey oldu mu? Yani oynuyor olmaktan daha tuhaf bir şey yok sanıyorum. 2. Oyuncular haliyle bir takım farklı rollere bürünüyor. Sizce oyunculuk insanın kendini keşfetmesine olanak mı sağlar yoksa insanın kendinden kaçması için bir kapı mı aralar? Ha bak, güzel soru. Ya ben bu oyunculuk mesleğini aslında seçiyor olmamızın gerçekten temelinde bu dünyaya dayanamadığımız gerçeğini görüyorum birazcık da. Hakikaten dayanılmaz buluyoruz aslında dünyayı. O yüzden böyle başka hayatları performe etmek, başka hayatları anlama çabasına daha çok girmek, başka hayatlara daha fazla empati ve sempati duymak. Duymanın bize ilaç gibi geldiğini düşünüyorum bu oyuncu milletine açıkçası. O yüzden çok da güzel de bir soru. O yüzden ikisi birden, hem kendimizi de buradan keşfediyoruz. Kendi zafiyetimizi de buradan keşfediyoruz. Değerimizi de belki buradan keşfediyoruz. O yüzden ikisi birden diyebilirim. Çok da güzel bir soruymuş. Çok beğendim. 3. Melankolik ve depresif ruh hali sizce bir lanet mi yoksa sanatçıyı besleyen yegane şey mi? Ya bunu bilmiyorum. Yani ben pek öyle düşünmüyorum ya. Bu bir sanatçı, yani sadece sanatçı için değil, herhangi bir meslek grubundaki herhangi biri de iş yapma şeklini böyle daha depresif bir yerden beslenerek idare ediyor olabilir. Benim yolum çok o değildir. Ben mesela daha neşeyle idare ederim işimi. Yani çok kötü de olsa şartlar, durum, hayat, o anki bireysel durumum her neyse yani. Ne kadar kötü olursa olsun ben çok pozitiften beslenirim. Neşeden beslenirim. Bazı insanlar da tam tersinden besleniyorlar. Yani soruyu böyle algıladım. Umarım doğru anlamışımdır. O yüzden sadece bununla beslenmez ama bir sanatçı bence. Yine de. Abi hoş geldin Ekşi camiamıza. Hoş bulduk. Soruyu bambaşka bir konu üzerinden sormak istiyorum. Dizi, oyunculuk, yakışıklılık olayların zaten tamamdır. Onlar garanti, cepte. Sorum şu. Dünya dışı akıllı yaşam formlarına, yani uzaylı, UFO vesaire olaylarına inanıyor musun? Keşke bir gün şahit olsam <laughs> dediğin oldu mu? Bu konudaki genel fikirlerin nedir? Teşekkür ederim şimdiden.
Valla dünya dışı yaşam formuna inanıyorum tabii ya. Nasıl olmayabilir ki zaten? Koskoca evrende bir tek bu küçücük mavi noktada biz yaşıyor olamayız yani. Tek bir yer olamaz yani. Mümkün değil bu. Görmek de isterim. Çok da düşünürüm bunu. Yani bir gün mutlaka insanlık şahit olacaktır da acaba ben o dönemine denk gelecek miyim dünyanın diye düşünüyorum. Stres atmak ya da daha iyi hissetmek için tercih ettiğiniz hobiniz nedir? Ve bu hobinize ne kadar vakit ayırıyorsunuz? Sevgilimin yanakları. Budur hobim. Buna vakit ayırıyorum. Merhaba. Birçok kişi de benimle hemfikirdir sanırım. Gelmiş geçmiş en iyi Atatürk rolü size ait diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sizden sonra pek de iyi bir Atatürk göremedik ekranda. Yok ya. Çok iyileri yapıldı bence. Büyük bir proje olan mevcut Atatürk filmi için keşke ben olsaydım dediniz mi hiç? Yok demedim. Ben çünkü bir kere oynadım. Sonra bir kere de yani bir Atatürk filmi olmamakla birlikte başka bir filmde de küçücük bir görev aldım. Yani oyuncu için de çok şey değil. Yaptığı bir şeyi tekrar tekrar yapmak çok eğlenceli de değil. Bir anlamı da kalmıyor. Ben valla son zamanda yapılan Atatürk rollerini de çok da beğenerek izledim. Daha doğrusu yani takip ettim diyeyim. Oynayan arkadaşlarımız da bence zaten kendini kanıtlamış da oyunculardır. O yüzden ben beğenirim hepsini. Merhabalar. Gülbin'in spor salonunda Sinan'la <laughs> dalga geçtiği gibi biri seninle dalga geçerek hayatta dalga geçse nasıl tepki verirdin? Ya eğer öyle biriysem ya yerin dibine girersin tabii. Zaten yani bence Gülbin'in spor salonunda Sinan'la dalga geçtiği noktaya kadar geldiyse işler artık oradan sonra nasıl bir tepki vereceğim falan çok da önemli olmaz diye düşünüyorum. Daha önce sizi Bakırköy Belediye Tiyatroları'nda iki defa izleme şansım olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam biri Gülünç Karanlık, diğeri ise Seni Seviyorum Türkiye olmalı. Doğru. Tiyatro eseri yazımı konusunda bir faaliyet içine girmeyi düşündünüz mü ya da hali hazırda böyle bir teşebbüsünüz oldu mu? Yok, olmadı. Ben yani yazarlık kısmıyla hele ki tiyatro yazarlığı ile ilgili öyle bir kabiliyetim olduğunu pek düşünmüyorum açıkçası. Daha doğrusu özellikle tiyatro yazarlığından bahsedeyim. Büyükçekmece 2. Bahçe sokakta bisikletini duvara çarpıp kırmıştım. Hala bana kızgın mısın? Aa, bunun kim olabileceğiyle ilgili birkaç tahminim var ama değilim. <laughs> Değilim. Bir Başkadır'ın ikinci sezonu olacak mı? Vallahi sorunun muhatabı ben değilim ama bildiğim kadarıyla da olmayacak. Kendisini oynadığı küçük rollerden beri takip ederim. Teşekkür ederim. Yıllar önce Facebook yeni yeni meşhur olmuşken herkes herkesin sayfasını inceleyebiliyorken içimden geldiği gibi kısa da olsa bir mesaj atmıştım kendisine. Belki hiç cevap yazmayacaksınız ama sizi çok seviyor ve takdir ediyorum. Umarım hep başarılı olursunuz diye. Sonra bu hareketimden utandım niyeyse. Ezik miyim ben ya diye kendime kızarken bir baktım mesaj kutumda kendisinin cevabı, teşekkürlerini iletmişti. O zaman adam gibi adam olduğuna bir kez daha <laughs> kanaat getirmiştim. Egosuz biçimde insan yerine koyup cevap vermişti. Benim mesajdaki temennim gibi gerçekten başarılı ve daha iyi yerlerde bir aktör olarak sanat hayatına devam ediyor. Eskiden olduğu gibi çok seviyorum. Not: benim gözümde Atatürk'ü canlandıran ve sırıtmayan tek aktör kendisi. Bakın son Osmanlı yandım Ali. İleride Müşfik Kenter'i de canlandırmasını isterim. Teşekkür ederim. Ben valla insanlara olabildiğince, yani bu okuduğumdan anladığımı söyleyeyim önce. Ben olabildiğince bana bir şey yazan insanlara cevap vermeye çalışıyorum zaten. Çok da değerli buluyorum tabii ki iletişimi.
kurma çabasını insanların. Bana çok sempatik geliyor, çok tatlı geliyor. Müşfik Kenter'i de valla ben de canlandırmak isterim. Hocam da çok da severim, hala severim. Bir gün onunla anılıyor olmayı çok isterim tabii ki bir oyuncu olarak. Adı Alican, rengi sarışın olduğu sürece ilgi alanıma giremeyecek erkek insanı. Siz paylaşın aranızda kızlar. Ayıp ettin be. Damla la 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 land. Damla çok ayıp ettin be. Kırdın bizi. Hiç de paylaşıldığım falan da yok ha. Öyle bir şey yaşanmadı yani. Çok mütevazi, işini ciddiyetle yapan, çalışırken aynı zamanda eğlenebilen, hiperaktif arkadaş canlısı, müthiş bir insan, kavgaya giderken çağrılabilecek ender oyuncu, uykusuz asistan. Herhalde setten biri olsa gerek bu. Yani çalıştığım setlerden biri olsa gerek. Valla doğru. Gelirim arkadaşım. Beni kavgaya çağırın, oradayım. Yakışıklı kelimesinin somut karşılığı. Teşekkür ederim. Evli, barklı, çocuklu olmasam utanmadan olsa da yesek diyeceğim. Ama benden geçti be sözlük. Ühü. Diyecek bir şey bulamadım. Ne diyeyim? Adam sanat filmleri festivallerinde jürilik yaparken maske kimsin sen denen freak show da jüri oldu. Maskesi düştü. Freddy'nin karpuzları. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bununla ilgili bir şey söylemek isterim. Çok enteresan. Bizde toplumda şöyle bir durum var yani nedense. Seni bir yere koyuyor ve o koyduğu yer ya çok fazla böyle ulvi bir yer oluyor ya da yerin dibi bir yer oluyor. Sonra hep orada görmek istiyor. Yaptığın şeyin kalitesini ne belirliyor, ne belirlemiyor. Yani bir sanat filminde jüri olunca girip bir freak show'da jürilik yapamıyor olmak mesela daha ideal bir dünya mı? Ben anlamadım ama saygı duyduğum bir şey. Çok da eğlenceli yazmış Freddy'nin karpuzları. Teşekkür ederim. Sapığı olabilirim kendisinin. Böyle bir şeyler demek istiyorum ama tıkanıyorum. Severim onun sakallarını ben. Sony. <laughs> Bir tane daha iyi çekeceğim ya. İyiler iyiymiş. <laughs> Kendi güzel, gönlü güzel, huyu güzel adam. Ben oyuncuyum havalarında girmeyen, birlikte geçirilen zamanlarda muzipliklerine, taklitlerine katıla katıla gülünen, dostluklarına sahip çıkan bana göre günümüzün en iyi tiyatro oyuncularından biri. Teşekkür ederim. Beni tanıyan biri yazmış herhalde bunu. İnsanlar böyle yayınlar yaptığına göre ben de kendimde az da olsa eleştirme hakkı görüyorum. O yüzden sorry Alican. Instagram üzerinde yaptığın yayında, daha doğrusu yapmaya çalıştığın yayında, mücbir sebepler sayesinde gözümde kazandığı sempatikliği bir anda yitirdi. İçi boş şeylere alışkınız elbette ama 22 dakika boyunca tek bir düzgün cümle bile kuramadı. Kurulmadı. Amaç neydi Alican? Valla özür dilerim, ne diyebilirim bilemedim. Hangi yayın? Yani öyle diyorsanız öyledir. Çünkü beni beğenmiş de birisiniz anladığım kadarıyla. Hani ya bu adama yakışmadı demişsin sanırım. Valla bir daha 22 dakika boş konuşamam. Konuşmam. William Shakespeare. Tiyatro yazarı, yetenekli kişilik. Türkiye'de sanatçı olmak. Çile be anam çile. Çile, yemin ederim çile. Yer yarılsa da içine girsem hissi. Başkası adına utanma şeyi bende yer yarılsa da içine girsem hissi uyandırıyor. Ekşi itiraf. Ya ben bulaşık makinesi boşaltamam. Ciddi söylüyorum. Ellerim var ya öyle bir hal alıyor ki böyle içim kıyılıyor. Bir de dikenli tele bakamam. O gözüm şey yapıyor. Söylerken bile canım sıkılıyor şu anda. Londra fazla şişirilmiş <laughs> bir şehir. Sarışın olmak 1-0 direkt aptal muamelesi görmekle biliyorsunuz eşdeğer uzun zamandır söylenen bazı laflar yüzünden. Doğal oyunculuk deyince akla gelen ilk kişi.